Herkese merhaba, ben Zeliha. Minart kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte heykel yapıyoruz. İlk önce kabaca çizgilerini belli ediyorum. Bu çizgileri belli ederken boyamı yoğun kullanmıyorum. Şimdi sulu boyamla zemine hafif bir gölgelendirme yapıyorum. Vurgulamak istediğim yerlere birazcık daha koyu tonlar giriyorum. Şimdi kontürlerimi taş olduğu için birazcık kalın gireceğim. Taşa eskimiş görüntüsü verebilmek için hafif çatlaklar yapıyorum. Bu çatlakları fırçamın ucuyla incecik bir şekilde çizmeye çalışıyorum. Elinizde orijinal fotoğrafları varsa orijinal fotoğraflarına bakarak bu çatlakları yapabilirsiniz. Kayamızın oturduğu yeri belli etmek için hafif bir tepecik oluşturuyoruz. Taş çatlaklarını yeterince yaptıktan sonra beyaz kontürümüze geçiyoruz. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.